Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün parkurunu oynayacağız. Durun bir dakika. Heh. Love Tower'ı oynayacağız bugün ya da. Şöyle. Lan. La bu ne alaka?
Aşkım onu giderken alırız. Yanında para yok, para çekeceğim.
Love.
Buradaki bankamatikte de para kalmamış.
Orada bunu Tuve ya.
Çekemedim. Para bitmiş bankamatikte.
Aha çıktı
Yolda nereden çekeceğim?
Yolda bankamatikler var ya.
arkadaşlar, tamam. Love Tower yazınca çıkıyormuş.
Oradan çekeceğiz. Bir markette de gider alırız onu.
Şimdi bunu oynayacağız. Tabletten oynadığım için zor olacak arkadaşlar.
Normalde tomar tomar parayla gezersin.
Şunu.
Bugün paranın olmayacağı mı tuttu?
Hadi bakalım başlıyoruz. Benim için kolay ama. Ben de zor. Arkadaşlar donduğum için ölüyorum ya. Heh, başladık. Al işte ya, şaka mı arkadaşlar? Bunu yok mu? Arkadaşlar galiba şaka, donuyorum. Ah, acıdı mı diyorum ya. Arkadaşlar çıkıp yeniden gelelim olur belki. Sonra bir daha. Oldu arkadaşlar. Şimdi. Donuyor. Ama donuyor. Arkadaşlar sinir oldum şu an. Devam etti mi? Yok ya, donuyor bir de devam et diyor. Bu oyun yapımcısı valla artık bir ön... Arkadaşlar sinir oldum. Bu yüzden ne yapalım? Şuna gelelim. Durun.